Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın şu kalemlerden aldım. Çok güzel. Şimdi bunları size göstereceğim. Bir dakika. Çok güzeller arkadaşlar. Şu an size göstereceğim şöyle. Bakın. Mükemmel kalemler. Size de tercih ederim. Şu yeşil şöyle. Şöyle. Şurası böyle. Burası ince. Şu böyle. Burası da kalın. Bu yeşil. Hop, kapıyı kapanmadı. Hop. Arkadaşlar bugün Bursa'ya gitmiştik. Onun videosunu çektim sizlere. Hop. Bu niye kapanmıyor? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Koyuyorum. Arkadaşlar bu da mor. Şöyle şurası kalın. Burası da ince. Bunun kahverengi herhalde. Durum. Bu kahverengi evet. Sanırım. Bakayım. Evet, kahverengi. Bunun da burası aynı. Burası da şöyle kalın. Şu herhalde koyu mavi, evet. Bu koyu mavi şöyle şurası yine. Yine ince burası da. Şöyle geçeceğim böyle hemen. Şöyle bu da sarı. Bu, bu da siyah. Bu mor göstermiştim zaten. Bu da açık mavi değil. Bu da mavi. Aynı mavi. Bu da açık mavi. Bu hmm, şurada cherry pink yazıyor. Bir de beş var. Bu da şey pembe. Bu yeşil şöyle. Burada da elli iki Drab Green yazıyor. Burada sarı gösterdim evet size. Şu var otuz altı Green yazıyor. Bu da çok güzel. Bu rengi ten rengi. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.